Ah. Nikolasista, Aslanlarım benim. Emel Elias, Emel Nikolasista. Bir Afiyet olsun. <laughs> Enes, bu <Where is> Enes. Bu <laughs> <Where is> Enes. <laughs> Nikolasista. <laughs> Enes. Bak ne geldi Enes'e. <laughs> Ay! Das ist hier die Tina. Ob, ob, tsch, Wir machen alles kaputt. Hast du Tina mal? Zeig Tina Mama. Wow, was hat Tina Mama? ist Güneş ist Nikolaus da. Güneş? Güneş, alsın oğlum. Geben wir Mama. Güneş will nicht. Güneş will kein bir teşekkür maması. Ya <laughs> olsun, yer annesi. Vaa, şırca. <laughs> Aa! Elbis. <gülüyor> elbis. <gülüyor> şu, Ço. Ah. Ha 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 ha. Alıcığım. Açayım mı sana? Açayım mı alacım? Ben açayım aşkım. Ben. Gel. Güneş, Gel Güneşe verelim. Ah. Ve Gel oğlum. Tedas. Al Güneş. Güneş bak ne getiriyor sana. Bak abisi. Bu ist für dich. Ja. Das auch für dich. Ja.

Ja, kannst du machen. Ja, Referat. Kannst du Nein, machen. Super. Nein, Anne. Auch Nein, nicht. Komm, her <laughs> bitte. Wie ich gewusst hätte, schau. Wow. Teşekkür. Ay şaşa, elesin. Elesin. Elesin o akşam peşin. Al. Ya Allah. Danke. Danke Oh. ne? glücklich. Du. ne? ist bu ne? Gez bu ne? Bir ki bu stepte. Şah, şah bitti. Şah, şah. Hendes, bak ne gelmiş posta kutunun yanına. Halacığım. Çocuklar zusammen spielen, gut spielen, lieb spielen. Tamam canlarım benim. Hadi bakalım. Umu afiyet olsun teyzeciğim. Afiyet olsun Aşkım. Çıkıyoruz, goodbye. <laughs> Bugün böyle minnoşlarımızı mutlu etmekle ışığımızda böyle güzel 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 ışıkları bulalım. Yani küçücük hediyeler de olsa çocuklar her zaman böyle Alev teyzesi mutlu oluyorlar. E bizde de muhabbet sohbet bir arada olduğu zaman kızlarla. Orada daha da güzel oluyor tabii ki. Enes her şeyim Enes. Oh oh benim yakışıklı oğluma haydi bakalım. Elbaşı zamanını çok seviyorum. Her yer ışıl ışıl oluyor arkadaşlar. Böyle rengarenk insanın gerçekten ruhuna iyi geliyor. Hadi bakalım biz de muhabbet bol olsun inşallah. Ooo mis gibi de geldi haydi bakalım. Getir. Getir. Gel de Getir yeme de. bakalım bunları. Aman Allah'ım. <laughs>